Medok'tan Garcinia Gel sekizde sağlığı sunar.
sekizde Sağlık'ta bugün değerli konuğumuz fonksiyonel tıp hekimi Doktor Hacı Büyükbesnili. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkürler, hoş bulduk.
Hoş geldiniz hocam.
Nasılsınız hocam?
Teşekkürler. İyidir, sağ olun. Sizler de iyisiniz.
Sağ olun, çok çok teşekkürler.
Bizler
Sizi görmek çok güzel. Lenf drenajı nedir? İlk sorumuz bu olsun.
O zaman lenf drenajı nasıl tıkanırdan başlayalım mı? Madenden başlayalım.
Evet.
Şimdi bizi hasta eden şey hep söylüyoruz, ya buradan giriyor ya buradan giriyor. Ee, buradan girenler de özellikle ilk bozduğu şey, bizi üzen şeylerin sindirim sistemimiz. Midemiz hemen yanar, e, e, hemen karnımız şişer, canımız sıkıldığında ya ishal oluruz ya kabız oluruz. Burayı etkiler hemen. Şimdi buradan bir toksik madde girdi veya bir hastalık yapıcı, biz buna patojen diyoruz, girdi mikrop, virüs, bakteri. Mide asidi bunu yüzde doksan toksik maddeyi nötrler veya giren bakteri, virüsü, mantarı, paraziti öldürür yüzde doksan. Vücut onu iki saat orada bekletir ki ve alınan gıdaları sindirime uygun hale getirir. Peki mide asidimiz burada vücudumuzun güvenliği. Bir de vücudumuzun kapısı, o da ince bağırsaklar. Şimdi bir sitede güvenlik bozulmuşsa, kapı da kırılmışsa ne olur? Sitenin içinde hırsız ara, kapkaççı ara, şey ara. E, mide asidini, e, mide, mideden geçen e, toksik maddeler ve patojenler bir süre sonra kapıyı kırar. Bağırsaklarımızı bozar. Bunun bozulması ne olur? İşte şişkinlik, ondan sonra hazımsızlık, mide yanması, ekşimesi. Biz sindirim sistemi fonksiyonu deyince hep aklımıza kabız mıyız, ishal mıyız o geliyor. Ama daha büyüğü mide yanması, ekşimesi ve şişkinlik. Özellikle ince bağırsak. Peki kapıyı kırdı, ince bağırsakları da geçti toksik maddeler. İlk karşılaşacağı ne? Sınırı geçti teröristler. Bizim güvenlik sistemimiz, bağışıklık sistemimizin en önemli parçası lenfatik sistem. Lenfatik sistem, bağışıklık sistemimiz nerede diye gösterecek olursak esasında yüzde yetmişi burada, sınırlarda, yüzde onu burada, yüzde onu da burada, yüzde doksanı burada bağışıklık sistemimizin. Yerini sorarsak. Lenfatik sistemle karşılaştı. Lenfatik sistemin de kapasitesini aşarsa, sınırımızda yüz tane asker var, beş yüz tane terörist giriyorsa ne yapar? Vücudumuza dağılır o. Toksik maddeler, patojenler. Dağılır. Artık hangi, o giren madde hangi organı çok seviyorsa, hangi e, organımız zayıflamışsa veya yorulmuşsa orayı hasta eder. Hastalıklar bütün hepsi bundan çıkar. Yani sınırı geçti toksik madde, lenfatik sistemi tıkadı.
Lenfatik sistemin mekanik tıkanıklığı değil, bu fonksiyonel tıkanması. Tıkandı, vücudumuz asidik bir bataklığa döner. Bu asidik bataklığın adına biz tıpta inflamasyon diyoruz veya enfeksiyon diyoruz. Şimdi burada lenf drenajda bu asidik bataklığı drene etmek, açmak. Bunu açmak bile hastanın semptomlarında yüzde yetmiş azalma sağlar. Yüzde doksan azalma sağlar. Hemen ağrısı varsa rahatlar, şişkinliği varsa keyifsizlik.
Genel iyileşme de sağlanmış olur.
Tabii iyileşmenin çok önemli bir parçası, müthiş destek oluyor. İster fitoterapi yapın, ister başka bir terapi yapın, ister kemoterapi yapın. Anında müthiş katkılarda bulunuyor. Lenfatik sistemin drenajı, yani bu asitik bataklığı bir şekilde yenmemiz gerekiyor. Yani Covid virüsü iki yüz kişiye bulaşıyor. Niye yirmi kişi hasta oluyor? Onun bağışıklığı kötü çünkü. Bağışıklığı çökmüş, zayıflamış. Niye bir kişi yoğun bakımda geçiriyor? Onun bağışıklığı tamamen dibe vurmuş. Yani mühim olan mikrobun bulaşması değil, mühim olan bizim bağışıklık sistemimiz. Bunun da en önemli parçası lenfatik sistem.
Evet.
Vücudumuzda her organın bir frekansı var. Gözün bir frekansı var, önce sinirinin bir frekansı var, damarının frekansı, her organın, her maddenin esasında bir frekansı var. Uygun frekansı verdiğinizde lenfatik sistem çalışmaya başlıyor. Şimdi biz hep kan akışına kafayı takmışız. Ee, o da çok önemli. Yani oraya yeterince kan gidiyor mu? Toplar damar yeterince çalışıyor mu? E, atar damarların kasları vardır. Arkasında kalp pompası vardır. İçerisinde kan o pompayla ilerler. E, toplar damarların kapakları vardır venlerimizin. O da öyle ilerler. Ama lenfatik sistemin bunları yoktur. Lenfatik sistem ak kan, beyaz kan, hacamatta da oraya müdahale ederiz. Esasında kan çıkartmak değil, o sarı suyu çıkartmaya çalışırız daha çok. Lenfatik sistem e, kendi frekansı var. Vücudumuzun hareketiyle, kasların hareketiyle çalışır. Bir de uygun frekansı verirseniz öyle çalışır.
Ee, peki hocam, lenf drenajdan bahsettik, vücudun lenf sisteminden. Ee, peki lenf drenaj uygulamasından biraz bahsetsek, neler yapıyorsunuz?
Uygulama üç şekilde, iki üç şekilde yapılabilir. Cihazın kendi ışımasıyla, biliyorsunuz ışınla da frekanslar gidiyor. Veya gümüş eldivenlerle de yapılabilir. Birkaç şekilde uygulaması var ama en ideali gümüş eldivenlerle yapılan direkt hem de yüz kat artırılmış bir etkiyle Müdahale edersiniz ve hastanın kanser hastasıysa bile ağrısı hafifler, romatizma hastasıysa bile ağrısı yüzde yetmiş, seksen, doksanlara var kararına kadar hafifler hastanın. Uygulama yaptınız, ödemi vardı bir yerde, lenfödemler geliyor, lipödem hastaları. Bacak taş gibi böyle korseyi giymiş. Elinizi bir koyun, anında pamuk gibi oluyor. Anında.
Bu eldiven de yapılan bir uygulama mı?
Tabii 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 tabii. Anında onun yumuşadığını, açıldığını, orada kan dolaşımının, lenf dolaşımının arttığını görüyorsunuz.
Hocam evde oturduk, sizi izliyoruz şu an. Ee, hangi rahatsızlık bizi size getirsin? En çok hangi rahatsızlıklar tercih görüyor?
Bize genelde <laughs> bütün doktor arkadaşlara gitmiş veya çaresi olmayan hastalıklar geliyor. Ama bütün rahatsızlıklarda bunlardan faydalanılabilir. Bu e, bizim fonksiyonel tıp ve özellikle lenfatik drenajdan. Yani sağlıklı bir insanın bile haftada bir, ayda bir e, kullanması lazım yani bunu.
Evet, onu soracaktım hocam. Şimdi bu lenf drenaj uygulaması, e, bir kere mi uygulanan bir şey yoksa seanslar şeklinde mi uygulanıyor?
Seanslar gün aşırı da uygulayabiliyoruz, her gün de uygulayabiliyoruz. Haftada bir de sağlıklı arkadaşlar, tedavisi bitenler genelde üç ayda biter bizim tedavi.
Evet.
Ayda bir geliyorlar, geçerken uğruyorlar. Biz de memnun oluyoruz.
Anlık etkiyi de görüyorlar değil mi?
Tabii tabii anında zaten rahatlarsın, anında ferahlarsın.
Muhakkak. Çok iyi.
Anında şey gevşersin.
Evet. Peki hocam, e, bu lenf drenaj uygulamasında, e, uyguladığınız bir beslenme şekli de var mı? Önerdiğiniz, hani birlikte yol alırsak daha iyi olur dediğiniz?
Tabii ki, tabii ki. Yani burada e, bizim tedavinin birinci esası diyet. Birincisi, ikincisi, üçüncüsü, beşincisi, yediye kadar diyet.
Hep diyet.
Ondan sonra diğerleri lenf drenajı da yardımcı, ondan sonra bitkiseller kullanıyoruz, fitoterapiden fayda, onlar da yardımcı. Başka yöntemlerde kullanıyorsak onlar da yardımcı yöntemler. Ama bizi hasta eden şey buradan girdi diyoruz. Vücuda toksik maddeler buradan. E buradan bir zahmet bir diyet uygulayalım da toksik madde girmesin.
Evet.
Yani şimdi şu manavda satılan meyvelerin yüzde doksan beşini mal deriz. İnek, inek hayvanı yemez. Maalesef yemez. Ya böceğin yemediği şeyi yiyoruz. Böcek kurtlamamış onu, böcek gelip yememiş.
Biz yiyoruz.
Ha biz çok zekiyiz, böcekten zekiyiz, onu yiyoruz.
<laughs>
Yemin ediyorum önüne koyun yemez. Bu manavdaki meyveleriniz.
Herhalde anladığım kadarıyla verdiğiniz diyet, e, azaltma değil de sadece
Bunu engel.
Patojen azaltmak için.
seçici değil mi? Gıdaları seçmek.
Kesinlikle patojen ve toksik azaltım. Özellikle burada gözetlediğimiz işte vücut asidik bir bataklığa dönüşüyor diyoruz yani.
E, kanser de bundan ürüyor. Yani bir Kadıköy hasta olmadan önce Kadıköy'ün kanalizasyonu tıkanıyor. Biz oraya kan gidiyor mu diye bakıyoruz. Ya önce lenfatik sistem tıkanıyor. E, kanalizasyon tıkanınca Kadıköy'ün oradan sivrisinek de ondan ürüyor, kara sinek de, kanser de, kısırlık da, Alzheimer'da lenfatik sistem tıkanmadan oluşmaz. O yüzden çok önemli ama bizim normal tıpta buna müdahale edecek ne ilacımız var, ne antibiyotiğimiz var, ne ameliyatımız var. Öyle de bir çaresiziz normal tıpta. Lenfatik sisteme müdahale etmeden. Nasıl yardımcı olacağız? Kanalizasyon açmamız lazım. O, o, diyette de buradan asidik bir şey veya vücutta aside dönüşecek bir şey istemiyoruz. E şekerler aside dönüşüyor. Yani bir hayvanın neyini yiyorsanız onun yediğini yiyorsunuz. Bugün besi yemi, süt yemi, civciv yemi diye satılan hepsinde G D O'lu soya ve mısır var. E siz G D O'lu soya mısır yiyor musunuz? Yok. E niye? Ama onu yediğin zaman onun yediğini yiyorsun. Bu hayvan gidip doğada, kırda bayırda yüzlerce otu yayılmamış.
Çok çok teşekkür hocam değerli bilgileriniz için.
Ağzınıza sağlık.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun.
sekizde Sağlık'ta bugün değerli konuğumuz fonksiyonel tıp hekimi Doktor Hacı Büyükbesnili ile çok keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor.
Medok'tan Garcinia Jel sekizde Sağlığı sundu.